Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçıkoyun, kanalıma hoş geldiniz. 12 Ekim 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki koronavirüs verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu. Her 2 dakikada bir bu tablomuz yenileniyor arkadaşlar. 13 Ocak'tan bu yana 54 milyon 629 bin 436 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 11 Şubat'tan bu yana 46 milyon 630 bin 598 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda 112 milyon 960 bin 338 vatandaşımıza koronavirüs aşısı uygulandı. Bugünkü yapılan aşı miktarı 260 bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %88,00'a yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %75,10'a yükseldi. Saat 19.00 verilerine göre 13 Ocak'tan bu yana 54 milyon 624 bin 841 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 11 Şubat'tan bu yana 46 milyon 617 bin 72 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 1 Temmuz'dan bu yana 10 milyon 796 bin 682 vatandaşımıza 3. doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı uygulandı. Yine 19.00 verilerine göre toplamda 112 milyon 941 bin 94 vatandaşımıza koronavirüs aşısı uygulandı. En az 2 doz koronavirüs aşısı olmuş 18 yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Yüksek riskli il sayımız da azalıyor. Artık orta riskli ve düşük riskli illerimizin rengi haritada çoğalıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim en fazla aşı bu haritaya göre hangi illerde yapıldı? Kırklareli, Muğla, Ordu, Çanakkale, Amasya, Eskişehir, Osmaniye, Edirne, Balıkesir, Burdur illerinde yapıldı. En az aşı Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Muş. Bu illerimiz çok yüksek risk grubunda. Sadece 4 ilimiz kaldı çok yüksek risk grubunda. Mardin bugün yüksek risk grubuna geçti. Mardin, Bitlis, Siirt, Bingöl, Ağrı ve Bayburt illerinde en az aşı yapıldı. Sadece çok yüksek riskli iller sayısı 4 kaldı arkadaşlar. Hatırlatalım tekrardan.
Bugün 357.636 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Düne göre de 2000 civarı yükseliş gösterdi test sayısı. Dün 355.015 koronavirüs testi yapılmıştı. Hatta düne göre tam olarak söylediğimizde ise 2621 daha fazla test yapıldı düne göre. 11 Mart 2020 tarihinden 11 Ekim 2021 tarihine kadar Türkiye'de 90 milyon 202 bin 990 koronavirüs testi yapıldı. Bugünkü 357.636 koronavirüs testleri içerisinden maalesef 33.860 vatandaşımızın koronavirüs testinin pozitif çıktığı görülüyor. Düne göre de 3300 civarı yükseliş gösterdi vaka sayımız. Dün 30.563'e yükselmişti. Bugün de yükseliş gösterdi vaka sayısı. 11 Ekim 2021 verilerine göre toplam vaka sayısı 7 milyon 475 bin 115'e yükseldi. Bugün maalesef vefat sayımız 49 kişi arttı. Tam düştü derken tekrar yükselişe geçti. 237 vatandaşımız bugün koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Dün 200'ün altındaydı. Bugün 200'ün üzerine çıktı vefat sayısı. 188 vatandaşımız dün koronavirüse yenik düşmüştü. 17 Mart 2020 tarihinden 11 Ekim 2021 tarihine kadar 66.368 vatandaşımız koronavirüse yenik düştü maalesef. Bugün iyileşen sayımız da azaldı. 30.110 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Düne göre 3751 kişi azaldı arkadaşlar. Maalesef iyileşen sayımız dün 33.861 vatandaşımız koronavirüsü yenmişti. Ayrıca bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından 3750 daha fazla maalesef. 11 Ekim 2021 verilerine göre toplam iyileşen sayısı ise 6 milyon 927 bin 337'ye yükseldi. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı 481.410'dan 484.923'e yükseldi. 3813 artış gösterdi aktif vaka sayısı maalesef.
25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasındaki haftalık verilerde bir hatırlayalım. Hastalarımızda zatürre oranı %4,2, yatak doluluk oranımız %53,7, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız %67,7, ventilatör doluluk oranımız %29,9, ortalama ağır hasta sayısı 1387, koronavirüslü hasta sayısı 8603. Şimdi gelelim dünya genelindeki vaka tablosuna. Saat 19.00 verilerine göre dünya genelinde toplam vaka sayısı 239 milyon 210 bin 948'e ulaştı. Dünya genelinde iyileşen sayısı 214 milyon 746 bin 900'e ulaştı. Ve dünya genelindeki can kaybı 4 milyon 876 bin 138'e ulaştı. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayanlar bir an önce aşı randevunuzu alın ve aşı olmaya gidin. Bugün sesim biraz tuhaf gelebilir arkadaşlar. Zira biraz boğazım ağrıyordu. Ondan dolayı sesim tuhaf geliyorsa, rahatsız ettiysem affoluna. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.